Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce hiç yapmadığımız bir aktivite yapacağız. Patenle kaymayı öğreteceğim sizlere. Arkadaşlar, paten yaparken mutlaka güvenlik gereçlerinizi giyin. Özellikle de paten kaymaya yeni başlayan arkadaşlarımız mutlaka giysinler. Kaydığınız yer veya zemin kötüyse o zaman her an düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Aman dikkat diyorum. Keyifli sürüşler diliyorum.